Özür dilerim bayan, ben burada sadece acentayım. Elimden gelen her şeyi yaptım.
Tamam, teşekkür ederim. Bloody Mary lütfen. Merhaba.
Merhaba. Problemin ne?
Jepi değiştireceklerini söyleyip duruyorlar. Ben de burada saplanıp kaldım. Herhalde delireceğim.
Çok kötü.
Bilmiyorum. Sanırım her zaman eve dönebilirim. Ama ben e, aslında bu gece eve gidebilirim, evet.
Arabamı verebilirim.
Hayır, teşekkür ederim. Aslında belli bir yere gitmeyi istemiyorum.
Peki nerede olmak istiyorsun?
Çok da güzel olmayan bir yerde. Barda oturalım mı?
Tabii.
Bunu hangi uçak şirketi dergisi için yazdın?
Köy ve kasaba için.
Bronchica de Amare. Ne istiyorsun? Bira, margarita.
Margarita. İki margarita lütfen.
Amerikalıya margarita.
Anlatmak çok zor oluyor.
Bence iyice sarhoş olalım. Altamente borracho.
Altamente borracho.
Demek İspanyolca biliyorsun.
Evet efendim, apiccione salso.
Apiccione salso mu?
Hı hı.
Ne demek bu?
İçinde bir böcek var demek.
Demek öyle ha. Apiccione salso nasılsın? Lezzetliymiş.
Alın istemediğiniz kadar borracho.
Senin şerefine.